Merhabalar, ben Tarık Karakoç. Müzikademi platformunun kurucu ortaklarından biriyim. Bir diğer kurucumuz olan Avni Özdemir ile birlikte Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi bölümü mezunuyuz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu yaşadığımız pandemi süreci hepimizi farklı endişelere, farklı problemlere götürdü. Ee, yeni alışkanlıklar, yeni hobiler edindiğimiz bu süreçte de e, müzik ve benzeri disiplinlerin size moral ve motivasyon olmasını diliyoruz. Yeni kelimesinin sıkça tekrar edildiği günümüzde e, eğitim anlamında da temassız olarak eğitimin ne denli mümkün olacağı bir soru işaretiydi. Ee, en azından müzik eğitimi anlamında konuşmak gerekirse pandemi öncesinde ve pandemi sonrasında edindiğimiz tecrübeyle uzaktan eğitimin, online eğitimin e, hem öğretmen hem öğretici için hem de öğrenci için e, çok da zorlayıcı, kısıtlayıcı olmadığını fark etmiş olduk. Müzik eğitimini online ortamda daha başarılı, daha anlaşılabilir ve daha ilerletilebilir kılmak için Müzikademi platformu için aylardır çalışıyoruz. Müzikademi otuz altı farklı branşta hizmete açılmış, öncelikle müziği sevdirerek öğretmeyi hedefleyen, kolay, anlaşılabilir bir eğitim hedefleyen, özellikle de öğrencinin talep eden kişinin taleplerini karşılamak ve ona keyifli bir öğrenim sağlamak için kurulmuş bir platformdur. Misyondan veya vizyondan öte önceliğimiz, eğitmenlerimizin ve öğrencilerimizin kendi steril ortamını bozmadan, özellikle bu yaşadığımız süreçte temas olmadan eğitimi mümkün kılmak. Konforlu ve steril bir ortamda derslerinize katılabileceğiniz için. Notasyon, armoni ve benzeri konuları ek ders olarak hediye ettiği için. Kayıt aşaması ve sonrasında kampanyalar üreten ve hediyeler dağıtan bir marka olduğu için. Sadece online çalışan ve bu anlamda bu süreçte karşınıza çıkabilecek çoğu aksaklığı hesaplamış bir marka olduğu için. Online eğitim alanında beş yılı aşmış kurucu eğitmen kadrosuna sahip olduğu için. Bizleri daha iyi tanıyabilmeniz için bir ders almanız yeterli olacaktır.